Şimdi Belediyeler Birliği burada sınıfta kalmıştır. 26 belediye başkanım sınıfta kalmıştır. Çünkü ferdi davranmışlardır. Neyin nasıl yapılacağını bilmediklerinden dolayı sınıfta kalmışlardır.
Bu sözler YENİBOĞAZİÇİ Belediye Başkanı Katip Demir'e ait. Katip Demir, Asrın projesinde Belediyeler Birliği ve BESKİ'nin yetersiz olduğunu savunuyor.
Yapılacak olan tekrar bu protokolde öngören 665 milyon TL'lik yatırım öngörüyor. Bu yatırımı BESKİ yapamaz. Neyi öngörüyor? Kısaca bir bakalım. Ara istasyonları yapacak, pompalama sistemlerini yapacak, pompalama istasyonları yapacak, su depolarını yapacak. Kuzey Kıbrıs'taki tüm altyapıların yeniden değiştirilmesi sağlanacak. Çünkü siz mevcut altyapılarıyla basınçlı suya dayanıklı değildir. Siz bunları yapamazsınız. Mümkün değil. 665 milyon TL'yi çok merak ediyorum. Kim nereden bulacak?
Demir'in eleştiri okları Belediyeler Birliği Başkanı Ahmet Benli'ye.
Ahmet Benli çıktı her televizyon kanalında bir başka söylemde bulundu. Şunu yapacağız, böyle yapacağız, böyle yapacağız. Bir başka televizyon kanalında da efendim sorulan soruya, moderatörün sorduğu soruya şu cevap verdi. Sizin böyle bir bütçeniz var mı? Hayır dedi. Yer altındaki borular dedi 360 milyon TL tutarında diyor. Şimdi yer altındaki borular zaten onlar değişecek. Onları ben size soruyorum şimdi. Benli'ye soruyorum buradan. Yer altındaki bu boruları bir hurdacı çağıralım, gösterelim, söksünler, görelim kaç para tutacağını orada göreceğiz.
BESKİ'nin suyu yönetemeyeceğini düşünen Demir, belediyeler dışında konuşmalara da tepki gösteriyor.
Su konusunda herkes konuşuyor. Üstüne vazife olan da konuşuyor, olmayan da konuşuyor, sendikalar konuşuyor, öğretmenler sendikası konuşuyor, herkes konuşuyor bu ülkede. Dolayısıyla bunu konuşacak olan bir ya da iki merci vardır, hükümettir, belediyelerdir. Bunun dışında konuşulacak olan hiç kimse görmüyorum.
Demir, imzalanan protokolün uygulanması gerektiği görüşünde.
2010 yılında Türkiye ile imzalanmış bir protokol var. Neticede o zaman hükümet edenler bu protokolü imzalamışlar. Koalisyon ortağı. Dolayısıyla bu geçen süreçte hükümetler değişebilir. Ama devletin devamlılığı esas olduğundan dolayı protokoller ve altına imza atılan her şey geçerlidir. Efendim kim çalıştıracak, nasıl olacak onu ben bilemem. Komiteyi zamanında kursaydınız ve bu işi çözseydiniz. Burada bu suç Türkiye Cumhuriyeti'nin değil. Yıllardan beri uğraşıyor herkes suyla ilgili.